Merhaba sevgili izleyiciler, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve biz de sektörün nabzını Polatlı Ankara'da tutmaya devam ediyoruz. Şimdiki durağımız ise çok farklı ürünleriyle ve çok kaliteli ürünleriyle hizmet veren, dünden bugüne lezzetleri e, Polatlı halkına sunan Şahinler Kasap Şarküteri'ye konuk oluyoruz. Ve yanımızda firmamızın sahibi Sayın Sabit Şahin ile birlikteyiz. Merhaba.
Merhaba efendim, Polatlı'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Heh, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de iyiyiz.
İyisiniz.
Böyle sizleri gördük, güler yüzlü, samimi, doğal Anadolu insanı ee, olunca doğal olarak biz de böyle çok mutlu olduk. Şimdi e, birçok lezzetimizle ilgili bilgiler alacağız, e, oluşum süreciyle ilgili bilgiler alacağız ama ne zaman oluştu, firmamız ne zaman kuruldu, ne, nasıl başladı bu hikaye?
Ben e, Haymana Karapınar doğumluyum. bin dokuz yüz elli iki doğumluyum.
Hı hı.
yetmiş dokuzda bu iş hayatımıza atıldık ve kasaplığa başladık. O gün bugün kasaplığımızı devam ediyoruz.
Hı hı. yetmiş dokuz yılında kuruldu.
yetmiş dokuz, evet, en Polatlı'nın en eski kasaplarından devam ettiriyoruz mesleğimizi ama e, marketler yavaş yavaş kasapları bitirmek üzeredir.
Maşallah. Hı hı. Evet.
Biz bunları e, defalarca gittik, e, bakanımızdan da biraz görüştük.
Hı hı.
Hani marketleri şehir dışına çıkaracaktınız, bu kasapları, marketleri bitireceksiniz diye.
Hı hı.
Onlar dediler ki üç kilometre şehir dışına çıkaracağız demişlerdi. Ama gittik, bakanımız bize ne dedi? Ulus şehir içidir, Ümitköy şehir dışıdır. Bilakis bunu kendi ağzından dinledik.
Hı hı.
Tabii biz yapacağımız bir şey kalmadı o öyle deyince.
Evet, maalesef. Tabii bu anlamda e, sektördeki her dalgalanmaya rağmen ayakta durmaya çalışıyorsunuz.
He.
Elinizden geldiği kadar ama e, doğal olarak çok zor. E, bu süreçte hani e, dünden bugüne gelebilmek, ayakta kalabilmek her şeye rağmen hakikaten de çok zor. Ama siz bunu başardınız. Şu anda da e, özellikle şey diyebiliriz, süpermarketlere karşı birebir savaşıyoruz. Öyle değil mi?
Tabii ki biz e, aynı kasabımıza e, ek olarak dört tane daha şubemiz vardır.
Hı hı.
Ve kendi kardeşlerimi yanımdan bunları devam ettiriyoruz. Ama e, ne kadar gidecek onu da bilemiyoruz. Önümüzü göremiyoruz.
Evet.
Önümüzü göremiyoruz.
Ama ne olursa olsun yine buradayız.
Ha.
Biz hizmet için diyoruz ve çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Ha. Am, ama hizmet diyoruz. E, tabii Polatlı için tabii.
Değil mi? Öncelikle hizmet.
İlk önce hizmet.
Evet, şimdi öncelikle e, kasaplıkla başladık ama daha sonrasında ürün çeşidimizi biraz daha artırarak e, birebir şarküteriye dönüştürdük. Hem kasap e, hem de şarküteri olarak devam ediyoruz şu anda.
Şimdi e, kasapların e, can çekişmesinin sebebi e, çok çeşitlendirmeye girmeye başladı. Niye de? Vatandaş eti alamıyor. Alamayınca bir peynir diyor. Yarım kilo kıyma derken onunla beraber alıyor. Veya bal diyor. Onun yanında bir yarım kilo kıyma almak için. Biz bunları zoraki teşvik ediyoruz.
Hı hı.
Yani çeşidimizin çoğalmasının sebebi Milletin kasaplardan et almama durumuna denk geldiği için biz bunu kullanıyoruz yani.
Hı hı. Ama burada tabii ki kaliteli ürünlerimizle, lezzetlerimizle e, ve doğal lezzetler, e, öncelikle etimizle. Çok güzel, mükemmel.
Tabii ki e, şimdi etlerimiz e, Haymana Polatlı e, civarında topladığımız hayvanlardan, kendi beslenemizden yaptığımız köylünün malını değerlendiriyoruz.
Değil mi? Hı hı. Hı hı.
Ve biz de para kazanıyoruz, onlar da para kazanıyor.
Evet, derler ki e, Sabit Bey, e, özellikle en iyi aşçılar e, kasaplardan çıkar.
Hı.
Çünkü etin en iyisini onlar bilir der.
Şimdi benim mes ben mesleğim aslında aşçıyım.
Derler.
Ben şimdi müşterim geldiği zaman nasıl bir et istiyor, ne yemeği yapacaksam ben ona göre et vereyim diye müşterime bunu tavsiye ediyorum.
Hı hı.
O tabii ona göre de müşterim o şekilde alıp benden memnun kalıyor yani. Biz etimizi satıyoruz.
Evet, e, zannedi-, e, zannediyorum sizin e, bu kadar başarılı olmanızda, e, dünden bugüne e, çalışmanızı devam ettirmenizdeki en büyük unsur da zannediyorum bu.
Bu ve bunun e, tabii bu e, kasabımızın dışında ben bir de e, sosyal şeylerim var.
Öyle değil mi?
Polatlı Türk Hava Kurumu Yönetim Kurulu üyesi olarak bir dönem yaptım.
Hı hı.
Ve Polatlı Ticaret Odası bir dönem meclis üyeliğini yaptım. İki dönemde yönetim kurulu üyesi olarak devam ettiriyorum.
Ayrıca sosyal bir kimliğiniz de var, e, bir tavrınız, bir tarzınız var. Ama tabii ki e, bu kendi özelinizdi. Onun haricinde burada e, hizmet kalitesini ön planda tutarak e, Şahinler, e, Kasap ve şarküteri olarak da e, halkımızın e, hizmetindeyiz, buradayız da, öyle değil mi?
Ya otuz altı yıldır e, bu kasaplığı yapıyoruz ve devam ediyoruz ve şimdi eğer zaten biz bunu devam ettirmeseydik veya kaliteli mal satmasaydık bugüne kalmazdık.
Hı hı. Muhakkak.
Heh, yani bunu kabul etmek lazım. Bugün çocuğu, ilkokula giden çocuğu şu anda onun evlenmiş çocuğu bana geliyor müşteri olarak.
Değil mi? Ne güzel bir şey ama aslında.
Yani bak otuz altı yıl yani bir birinci ikinci kuşak e, müşterim olarak geliyor aynı aileden.
Evet.
Çünkü kasaplar e, biliyorsunuz müşteri e, kasabını bilir, kasap müşterisini bilir.
Evet.
Yani bir vatandaş eğer istiyorsa ben kasabımı değiştirmem diyor.
Hı hı.
Çünkü güven sağlıyor.
Muhakkak. Bu çok e, önemli.
Şimdi tabii tabii
Güvenilirlik özellikle de e, ette e, ve onun haricinde sadece burada et değil, bunun ya- yanı sıra e, işte e, ürün yelpazesi o kadar çok geniş ki birçok ürünümüz var, doğal lezzetlerimiz var, sucuğumuz var, pastırmamız var, tereyağlarımız var, peynirlerimiz var, zeytinlerimiz var.
ette
Çaylara varana kadar burada istedikleri her türlü ürünü e, bulabiliyorlar.
yani gıda maddesi olarak bulundurmak zorundayız. E, dedim ya teminde çeşitli çoğaltmasan e, o müşteri e, belki de bir daha gelmeyecektir.
Hı hı. Evet, muhakkak, çünkü istediklerini bulamadığı için.
Ha, he, bulamayacaklar. Bugün bir e, hakiki bal arıyor. Adam ta Avrupa'dan duyuyor ki bende bal var. Geri bu hakiki bal almak için geliyor.
Değil mi? Gerçekten de öyle.
Yani heh,
Ee, Ee, sevgili izleyiciler de yanılmasınlar, biz etin tadına da baktık, balın tadına da baktık ve gerçekten mükemmel lezzetler. Hepsi de sağ olsun e, sevgili e, üstadımız diyelim artık. <laughs> O en güzel lezzetlerden e, bize ikram etti, birlikte yedik de ve gerçekten de harika lezzetler. Ama tabii bu güzel lezzetlere sahip olabilmek için yapacakları tek şey Şahinler Kasap Şarküteri'ye gelmek.
Şimdi e, şunu kabul etmek lazım. Ben müşterime şunu söyleyeyim. Ya çok güvendiğin kasaptan alacaksın ya da kendin yapacaksın.
Evet.
Yani bu marketleri bırakıp kasaplara dönmelerini bekliyoruz.
Evet.
Kasaplarımız bunu bekliyor.
Evet. Herkesi bekliyoruz diyelim.
Yoksa ha ha herkes tabii herkesi bekliyoruz.
Öyle değil mi? <laughs> Peki, çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Biz teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olasınız.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Evet sevgili izleyiciler, Şahinler Kasap Şarküteri'den aktaracaklarımız bu kadar. Ankara turumuz devam edecek. Biz izlemeye devam edin. Biz buradayız.